Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir G T A Vice City bölümüyle daha sizlerleyiz. G T A Vice City'nin tam sekizinci bölümü oldu. Bir sus amına koyayım.
Tommy, remember me?
G T A Vice City'nin
Hello, Sonny.
That's right, Sonny.
sekizinci bölümüyle daha sizlerleyim. Evet, bayağı oldu G T A Vice City videosu yapmayalı.
We're old friends. You never write me, you never call.
Aynı şekilde San Andreas da bayağı oldu.
Don't you want to be friends no more?
Ona da birazdan videosunu çekeceğim bundan sonra.
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it?
Evet, Vice City'nin tam sekizinci bölümüne gelmiş bulunmaktayız.
Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over.
En son ne yaptık hiç bilmiyorum. Yani bayağı oldu videosunu yapmayalı.
Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgot about you.
Bir buçuk iki ay olmuştur yanlışım yoksa. Yalnız polis çok güzel ezilmedi. Dur dur abim dur. Motor daha hızlı gider. Motor lazım. Şimdi götünü s- Ya oç ya. Evet. Birçok görevimiz var, o zaman ben bir Cortez'le başlayayım o zaman. Arkadaşlar burada büyük bir like patlaması bekliyorum. Aşağıdan kanalıma bu videoya like atarsanız çok ama çok sevinirim. Ve daha fazla G T A Vice City istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ki benim şöyle bir geleneğim var. Her G T A Vice City görevinde beş kez ölmem lazım.
Get off the goddamn road, please.
Oğlum yemin ediyorum çok güzel çarptı. Böyle bir çarpış olamaz ha. Umarım bu geleneği bu videoda bozarım. Ne yapıyorsun abim orada? Psikolojisi bozuldu, otobüsten indi o abimiz. Evet, Cortez'in görevi yanlış yalnız çok güzel izledi. Şimdi bir drift'i izleyin, hop. Güm. Hani olmadı ama neyse. Evet, animasyonları geçmeyecektik, aklıma o geldi. Yoksa geçiyorum şimdi. Heykel Güverte'ye.
Circumstances force a hasty departure, amigo.
What's the problem?
Şu adam zengin de değil mi?
Ah, the French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors.
Yanlış mı biliyorum?
Wouldn't it be safer to fly?
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Ne yapacağız lan?
Need another gun?
Arkadaki abiye bakalım bakalım.
You, my friend, are worth ten guns. <laughs>
Leonardo DiCaprio'nun G T A Vice City hali. Ha, bu görevi hatırladım lan. Bu görev güzel ha bence. Yalnız gerçekten mükemmel bir gemi bu arada. Bu hangi ekipti? Sen bu kurtlar sofrasından. Benim silahım var mıydı lan? En son G T A Vice City'yi silmiştim yine. Yani format attım silindi ya. Hile yaparak görevlere geldim. Yani o yüzden birçok silahım var. Bir, unut, unutmuş mu yoksa görevden sonra şey yapacaktım. Ka- Tommy'yi öldürecektim. Bacağını koparttım adamın. Diğerleri nerede? Cortez'in sağlam adamları varmış ha. Tamam. Alın size bir minigun. Ya hile yapan beynimiz kim? Nerede lan? Koruma vermiş bana. Cortez abim sağ olsun. Ya bir hasar almadan bitiririm görevi ya herhalde. Yalnız çok güzel öldü. Bitti mi? Yok bu kadar değil lan, daha fazlaydı sanki. Bu arada G T A altının da Miami'de geçeceğini söylüyorlar. Umarım öyle olur. Yani ben bir, bir şehirde geçeceğini sanmıyorum G T A altının. Yani bir Miami olur. Bir de içimden geçen Liberty City ile Los Santos, ama Los Santos olacağını hiç sanmıyorum. Ne yapayım? Minigun'la patlatayım burayı.
Polis, poliste herhalde teknik bir sıkıntı var. Daha halen gelmedi. Tamamdır. Ee, e, silaha gerek yoktu ama yine de sen daha iyi bilirsin. E ne yapacağım? Bunun mermisi mi daha çok bunun mu? Tab tuşuna bastım. Tab tuşuna basarak silahı al. Tamam aldım. Ha şurada. Kabum. Şeyde diyor karşıda dedi. Kabum. Şunu da mı patlatmam lazım acaba? Bir aşağı inelim, belki aşağıda düşman var. Ha bak bak bak, kişilere bak. Sen bu kurtlar sofrasından. Bu öldü. Bu da öldü. Amına koyayım, yok oldular lan direkt. Ölme animasyonu yok.
Oh my God, they've got a helicopter!
Helikopter yatı tehlikeye atmadan indir. Nerede o? Bu kadar basit. Ama hile yaptım, haksızlık oluyor bu. Ç- Çerez görev arkadaşlar. Yani hile yapmasam herhalde yarak geçerdim. Dur, görev bittikten sonra karakteri öldüreyim. Aha bu geliyor amına. Sen bu kurtlar sofrasından. Nerede minigun? Helikopteri indir. Aga biz ne helikopterler indirdik. Nerede bu amına? Ya hocam hile var ya. Unuttum, yoksa karakteri öldürüp hileyi sıfırlayacaktım. E bitti mi görev? Hocam şike var. Neyse en azından bir G T A Vice City görevini bir ölmeden geçirdik. Yan olmadan. E ne oldu? Artık ya, herhalde yat da bizim oldu arkadaşlar.
Tomas, you have protected and served me well.
Aga sen bize dünyaları borçlusun.
But now you must leave us before we reach the open seas.
Senin için tank çaldık, gemini kurtardık amına koyayım. Daha sana ne yapalım?
I will lower my personal launch. Keep it, my friend, a token of my gratitude.
Thank you, Colonel.
Uh, one more request.
Şu gemi bizim mi oldu artık?
While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
Lan Mercedes ne karıydı amına koyayım.
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Yani biz hiç Mercedes'le konuşmadık.
Gracias, amigo.
Tommy durumunu nereden biliyorsun lan?
Hasta luego.
Adios, amigo.
Her bölüm üç görev yapacağım. Söylemiştim size önceden. Eyvallah gemi için. Yani tekne için. Şimdi şeye gidelim. Bu kelleye gidelim bir. De ben bu gemiyi nereye bırakacağım? Çok güzel bir soru bu. Ha, sanırım diğer tarafa geçmişiz. Karşı tarafa. Şuradan iner miyiz? Bir deneyelim. Ya bu telefonlar susmuyor ha.
All right, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy.
Lan hadi am.
Somebody's taken offence to you acting like the big guy all of a sudden, giving it a big shot thing.
Ne diyeceksin çabuk söyle.
Well, don't say I never warned you or nothing.
Sony mi bu?
Boasting is a mug's game, son. Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself.
Hadi amına koyayım.
And remember me,
Tamam. Geçtik. Bize bir araba lazım. Oğlum geçe geçe üç tane polis arabası geçiyor ya. iki tane pardon, düzeltiyorum. Lan burayı da zamanla güzel bir baskın yapmıştık da araba dur. Tamam neyse bunu alalım. Keleşle gir. Ha dur, kendimi öldürtecektim ben değil mi?
You said what to your
Yine bir G T A Vice City bölümünde ölüyoruz. Ölmedim lan. Bakalım Tommy bombayı, bombayı bile kafa tutuyor. Böyle bir goat olamaz ya. Tamamdır, öldüm. Yine burnumun kaçınası tuttu. Geberdin. Yani geberdin geberdin Hyper'ın. Şimdi bak ölmek istemem ha. Bir daha illa yapsam. Neyse ambulans arabasına binelim ve kelle görevine gidiyorduk değil mi? Sonra V'ye gidelim. Tek seferde yaparsam güzel olur. Şuradan gidelim o zaman ya. Ben niye buradan döndüm? Arkadaşlar haritayı ezberlemişim ha oynuyor oynuyor. Sağa dön. Yok lan. Öyle değil. Ha, böyle miydi? Beynim öyle bir şu an yandı ki. Ha tamam tamam anladım. Tamam. Dur şu motora binelim. Bu ambulans ceset gibi gidiyor amına koyayım. Selamünaleyküm polis abi. E, o kadar heyecana gerek yok ki. Niye öyle bir tepki verdin? Sağında hala motor kaldırmayı öğrenemedim ha. G T A Vice City'de de şöyle dur. Caddeye geçeyim. Yapıyor bak Tommy baba ya. Gerçekten Tommy büyüktür C J. Bu arada bu kafa görevini hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam. Bakalım. Yemin ediyorum çok güzel düştüm. Bu ne yapıyor burada amına? Selamünaleyküm bacım. Motorun duruş şekline bakar mısınız amına? Bu motor buradan kurtulur. Tamam güzel. Ya taksi ne yapıyorsun amına? Benim bir oyuncağım var şöyle diyor. Hey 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 taksi. Küçükken hep oynuyordum. Bütün işlerin gitti aksi. Hey dur taksi. İnelim. Bakalım ne olup bitiyormuş. İçeride karı kız var.
Yes! Brilliant, bloody brilliant.
Hayker var.
Hey, Tommy! Glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before?
No, I haven't, but I've always loved your music.
Let me introduce you to the band. This is Per Percy, Dick, and Willie's in the Carsey, and that was Jez in the booth earlier.
Bir müzik grubuymuş. iki bin on ikideki kekolara benzemiyorlar mı Allah için?
And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back.
All right, pal. And uh, what was your name again?
Leave it out, Jez, you remember.
<laughs> Love Fist, Dirty,
Don't be playing them games with me, mate.
Sen o
I'm
Saints,
sorduğun adı yakında çok iyi bileceksin.
too crafty for that sunshine.
English prick.
Like Good Morning America, man.
You see, the, the thing is, Tom, the boys need some help.
It's totally mental. Totally and utterly mental.
They ain't too connected. They don't got no hands so far.
Oğlum gerçekten şu adamın karizma bakar mısınız oğlum? Tom gerçekten Goat ha.
We need some drugs, pal!
En sevdiğim One karakterlerinden biri.
Gonna get on the old love fist fury, you know?
Yeah, yeah, nice one, yeah. Yeah!
Well, this is Vice City, man. What's the problem?
Love juice, man.
We need love juice men, can?
Soldaki kadın mı lan?
Love juice?
Aye, two parts boomshine, one part trumpet, five fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal?
Lan litre benzin o zamanlar ucuzdu lan.
Oh, it would really mean a lot to the boys.
You can do that for the boys, right?
Ne yapacağız şimdi?
Don't agree to price, boy.
Torbacıdan zevk suyu al. Torbacı mı? Heh. Yine ablam. İlk önce abi indirelim sonra seni. doksan dokuz bin altı yüz yirmi sekiz dolarımız var, iyi para bu arada. Bir yer satın alayım lan ben.
So freaking pissed.
Yan görevler için falan. Peki bir şey diyeceğim. Zevk suyunu götüne mi sokacaksın? Oç. Arabaya da motosiklete ihtiyacım var. Tamam. Bu arabayla geliyorum. Bu araba yavaş hareket edecek ama. Aha motor. Dur dur motoru alıyorum.
Anybody see that?
Bas gaza aşkım bas gaza. Zaten hep bir motorum olsun istemişimdir yani. Bekle iki dakikaya getiririm motorunu, sen rahat ol. Oğlum ölmedi lan adam. Baldur çıktı bu da. Ya polis abi vallahi benim arabamdı ya. Korna çal. Lan nasıl korna çalıyordu? Arkadaşlar korna çalma tuşunu unuttum. Dur. Kontrol ayarları, kontrolleri düzenle. Korna. Korna tuşu yok amına. He yap. Oğlum korna tuşu yok. Sol shift, sağ shift. Tamam oldu.
Looking for something special? I got what you need.
Ne ne vereceğim?
Thanks for the money, sucker.
Öldürmem mi gerekiyor onu? Ya Allah için tor amına koydum torbacısı gel buraya. Bende silah da yok. Ben bunu nasıl vuracağım? Çarpmaktan başka çare yok. Yalnız yemin ediyorum bu dünyadaki en eşek insanı. Lan motora bin. Neyse beleşten görev yapıyoruz.
Yeah, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean.
Hangi çocuklar?
I know just the girl.
Mercedes'i evin. Ooo manita. Ama arkadaşlar çok güzel çarpmadı mı? Radyoda neşet altında Mercedes. Bakın arkadaşlar şimdi çarpmadan gidiyorum. Bu arada çarpsam ölürüm herhalde. Şöyle, herhalde karşı kıtada değil miydi bu? Karşı kıta diyorum ama bakın. Karşı, karşı tarafta. Mercedes. Cortez'in kızı zaten. Bardadır kesin. Her çarptığına varım barda. Yok lan barda değil, şimdi hatırladım. Bir çarpsam çok güzel olurdu. Tamam şuradan dönelim. O köprüden gidelim. Orası daha yakın olur. Lan Haitili teyzenin görevleri aklıma geldi buraya gelince.
Selamünaleyküm ablam. Dur dur şimdi kaldım öleceğiz öleceğiz amına koyayım. Ama çok pis de kaldırasım var, ne yalan söyleyeyim. Kaldırayım lan. En iyisi kaldırmayayım. Şöyle de yapıyor ha. Bekle geldik. Mercedes ablam. Mercedes'in evi de, evi de on numara ha.
Hey, Mercedes.
Hiya, Tommy. And how are you?
Just fine. Listen, you fancy having love fist?
Okay.
Tony'nin manit.
But just as a favor, I expect returned.
Tommy'nin pardon. Oğlum bir buçuk dakika mı var ama? Lan Mercedes güzel kardeşim ha. Düşünsenize G T A altıda bu kadar Mercedes yönetiyoruz. Güzel olur abi bu arada. Diyorlar bir tane kadın karakter yöneteceğiz de. Selamünaleyküm polis abi bak. Senden güzel bir şey var yanında. Uçuyoruz hocam. Direkt hatta şuradan döneyim. Selamünaleyküm. Mercedes ablam için çarpmıyorum. Lan şurada cadde yok mu lan? Neyse şuradan gidelim o zaman. elli iki saniyem kaldı amına koyayım. Kaldıralım motoru. Ananı. Selamünaleyküm polis abi. Polis abi değil de ama olsun. Tam yetiştik yetiştik amına koyayım. Dön sola. Halen o oçun motoru orada.
I see you later, big boy.
Dedim belki kocam diyor ya. Şimdi burada oradaki herkese veriyor mu? Ne yapıyorum bunu? Bu görev de bitti. Şimdi gidelim B görevini yapalım. Ben şu Kübalı'nın pişin görevi var. Onu da gelecek bölümde yaparım. Yani güzel gidiyoruz abi oğlum ya. Nazar değmesin. Yani bir şey diyeceğim. Ben pompalıyı nereden buldum? Acil cam basmam lazım da şu motor bir düzelse amına. Direkt şuradan gidelim. Biz Diaz'ı öldürmüştük değil mi? Şimdi ve bizim evin görevleri oluyor. Yanlış yanlış değilsem değil mi? Vercetti'nin V'si. Arkadaşlar abimizin zeka fışkırıyor. Bir yerde camman yok mu ya hocam? Ha dur, şu köprünün girişinde vardı.
Alalım şu canı. Ya yine ne, ne diyorsunuz amına?
How you doing, mate? It's Paolo again.
Bu Paolo'yu sikeceğim amına koyayım.
Look, Tommy, I forgot to mention, we're gonna need some extra muscle for the concert.
Sony sanmıştım bu adamı.
A bit of security.
Gelecek bölümde telefonu yapalım.
There's a biker gang led by Mitch Baker.
Artık bir telefonu yapamıyorum.
It would be great publicity.
altı yedi bölümdür telefon görevi yapmıyor.
Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright?
Ne bileti amına. Ne oluyor amına koyayım? Yalnız yemin ediyorum çok güzel savaşıyorlar ha. Hakkari'de ekmek almaya gitmişimdir. Al bismillah. Evim evim güzel evim. Bakalım evimizde ne görev varmış. Şurada görev. Versettik ona. Lance abim işinde.
What's the problem?
Some bars refusing to pay. They reckon they're protected by a local gang of thugs. But don't worry, Tommy. I can handle it.
Umarım.
You call this handling it? You two, off your asses. Let's go.
Bar mar bir şey dediler de anlamadım. Friend Bagya bardaki korumaları indir ve onlara kimin destek verdiğini öğren. A dört pardon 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 pardon.
Get in the car, useless.
Şuna binelim. Vay be, artık adamlarımız da var he. Adam kapının içinden geçti amına. Pardon. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Lan şu helikopter görevi var ya amına. Küçükken herkesin e, garanti beş kez öldüğü görevdir bence. Yan olduğu. Halde bu Cortez'in oralarda ya. Değil mi? Oraya doğru gidiyorum da. Ha dönmem gerekiyordur. Şöyle şuraya dönelim. İlk görevlerin yapıldığı yerler burası. Ne görevi la bunun? Ha tamam hatırladım. Şimdi hatırladım görevi. Bir şey diyeceğim. Bu araba niye sana zor dönüyor? Bir dakika. Şimdi oldu tamam. Dur dur duram. Bunu mu öldürmem gerekiyor?
Protection needs a little more protection.
Ah, oh, hell, not again.
I don't need this crap. These idiots operate out of D V P security around the block.
Yalnız yemin ediyorum çok güzel koşuyor ya.
You guys just sort it out amongst yourselves.
Spor niyetine.
I'll be seeing you later.
Yeah, yeah, whatever.
beş dakika var D P P günü. Tamam. Gelin eşekler. Oğlum dillenme amına gel. La gelsene eşek. Bunlar neredeydi? Tamam hatırladım. Da bu zor görev. altmış yedi can yeter mi? Hile yapalım. Nice. Şimdi aga. Aklımda bir plan var. Kaç amına. Ya başladık yine ölmeye.
Watch yourself.
Dedim arabayı patlatsınlar. Arabayı patlattıkları an şey yapayım. Öldüreyim kendimi. Yani kaçayım. Orada ölsünler onlar. Olmadı. Ya sen de direkt malikenin önüne bıraksana amına. Neyse. No problem, no people. Anlaşılan takılacağımız görev belli oldu. Çok güzel atladım.
Get in the car, useless.
Eğer işe yararsanız sizin maaşınıza zam getireceğim. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Ne oluyor? Uçalım hocam. Az kaldı. Ama silah lazım. O iki öldürdüm adamdan alırım silahı. Direkt arabayla ezeyim ya, hiç uğraşasım yok. Yemin ediyorum çok zor. Bak ha, geri gitmiyor. Tamam. Sorun buymuş.
Excuse me.
Geri gitsene.
Are you going to the party?
Ablam neye yoruldun? Koşturma. Ne oluyor abla?
Protection needs a little more protection.
Ah, oh, hell, not again. I don't need this crap. These idiots operate out of D V P security around the block.
G T A Vice City ve bug'lar.
You guys just sort it out amongst yourselves.
I'll be seeing you later.
Yeah, yeah, whatever.
Hoşlar silahınızı verin.
Trying to annoy me.
La binsene arabaya. Çok güzel düştü. Diğer avel nerede? Bindi mi o? Nerede lan? Ne yapıyor lan o? Nerede? Neyse gidelim. Herhalde onu da onu yanlışlıkla öldürmüşüm amına koyayım. doksan sekiz canımız var. Ya hak deyip gidiyoruz. Kaç amına koyayım. Kaç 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 kaç. Onlar orada sikilecek. Abinizden mantık fışkırıyor işte, yapmak istediğim plan buydu. Yalnız yemin ederim bu araba çok güzel patladı. Ben bu arabayı buradan çıkartamam. Acil araba lazım. Yine amına. La eşim de mi öldü neyse.
Ass face.
Ya şu geri gitme baya sıkıntı ha. Neyse uçalım. Üç buçuk dakika var. Üç buçuk değil, üç kırk beş. Bunlar kolay ya. iki dakikada ezerim ben bunları. Çerez. Nereye takıldın sen Allah için? Ha, tam bunda güzel geri gitme oldu. Da. Tamam, aklıma bir plan geldi. Plan değil de işte anladınız. Umarım olur. Ya Allah. Hop. Güm. Lan amına koyayım bala bak. O zaman şöyle yapayım. Dur amına koyayım. Silah varmış bende. La geri git am. Ya hocam bundan bal fışkırıyor ya. Tamam. Al bismillah. Amına koyayım. Çerez. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atarsanız çok ama çok sevinirim ve daha fazla G T A Vice City istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz men.